Tamam. Bu arada Berktuğ da tabii e, hayırlı uğurlu olsun ona da. Ben de buradan tebrik edeyim. E, Ekürü'nün Topaz Arası'nın atlarının satışından, satış organizasyonundan sorumlu, tek sorumlu arkadaşımızdır. Onun da bilgisini vereyim burada.
Teşekkür ederim abi. Ee, biz Tuğban Bey'le henüz çalışmaya başlamıştık. Yani birkaç günlüktü. Güzel Ocak Ekürüsü de Uludağ Üniversitesi'ne yönelik e, bir anlaşma yaptı. İşte Uludağ Üniversitesi'ne ve öğrencilere destek olmak amacıyla hem Uludağ Üniversitesi'ndeki kısraklara işte Greystorm çekim yapacaktı. Hem Doğan Tayları satın alacaktı. E, hem de öğrencilere burs desteği verme konusunda rektörlükle bir anlaşma imzaladılar. Bunun için geldiler. Kendilerini de ben karşıladım. Zaten orada Onur kardeşim var. Ahmet Bey'in kuzeni. Onunla çok iyi diyaloglarım var. Ahmet Bey'le de tanıştıktan sonra çok iyi diyaloglarımız oluştu. Sağ olsunlar Uludağ Üniversitesi'ne ve eğitime çok ciddi katkılarda bulunmak için geldiler ki daha önce de zaten Uludağ Üniversitesi'nin e, bir tayını, Greystorm'dan olan bir tayını sanırım Laguna Surprise'ın annesi. E, onlar satın almışlardı. Okula destek oldular aynı zamanda. E, bu görüşmeler esnasında dönüşte daha sonra beni aradılar. Dediler ki bizim böyle bir fikrimiz var. Aslında biz bunu daha önce de konuşmuştuk. E, nasıl yapalım? E, nasıl olur? E, dediler. Ben de tabii hemen dedim bunu olgunlaştıralım. Biraz da acele ettim. Dedim hemen bunu biz söyleyelim, yayınlayalım. Hiç durmayalım. Çünkü dedim bazen böyle durdukça kafalar karışabilir. Zaten Mendip şu anda lider aygır. E, ikili de lider, işte üçlü de çok iyi gidiyor. Zaten iyi bir uyum var. Onlar da zaten pedigree konusundan iyi anlıyorlar. Baktılar. Hemen ben Tuğban Bey'i aradım. Böyle böyle bir durum var dedim. E, Tuğban Bey de tabii çok memnun oldu. Setrin bugün baktığınızda Türkiye'deki belki en iyi iki üç kısraktan birisidir. Yani zaten kime çekilse e, inanılmaz atlar vermiş. İnanılmaz başarılar kazanmış. E, sonuçta Greystorm gibi bir aygırı vermiş. Tuğban Bey de tabii çok mutlu oldu. O da hemen olgunlaştıralım, kendisi de hemen yayınlayalım, hemen söyleyelim dedi. Ondan sonra ben işte Onur'la ve Ahmet Bey'le bir trafik içerisine girdim. Öyle bir hızlı bir şekilde bunu yayınladık. E, o şekilde gerçekleşti. Daha sonra da Ahmet Bey beni aradı. Ya Berktuğ dedi biz bir daha baktık, bir daha baktık. Gerçekten dedi işte Harlan Holiday ile Mendip'le mükemmel bir uyum görünüyor dedi. Çok mutluyuz bu konuda dedi. E, biz de dedim çok mutluyuz. Yani biz de çok sevindik Setrin gibi bir kısrağın Mendip'e gitmesine.
Bu şekilde oluştu. Yani ben bu vesileyle hem kendilerini tebrik edip hem tekrar e, atçılığa, antrenör, atçılık bölümüne, antrenörlere, yeni yetişecek olan insanlara yapmış olduğu desteklerden dolayı Güzel Ocak Ekürüsü'ne e, binlerce kez teşekkür etmek istiyorum. Bu zor zamanlarda, atçılığın zor zamanlarda ki atçılık bölümlerinin, meslek yüksek okullarının da gayet gerçekten zor dönemden geçtiklerini hepimiz biliyoruz. Ee, Uludağ Üniversitesi'nde bugün on altı tane at var. Bunların bakımları gerçekten rek-, bakımları çok zor ve rektörlük bunlara yetişemiyor. Ee, sağ olsun bazı ekürlerimiz, mesela işte Veli Akbulut gibi e, destek oluyorlar atların altlarına ya da işte Güzel Ocak Ekürüsü gibi e, diğer konularda destek oluyorlar. Gerçekten bu sektörün bunlara ihtiyacı var. Kendilerine bu vasıtası, bu vasıtayla bir kez daha teşekkür ediyorum. Bunların devamını bekliyorum. Hatta biz orada şöyle bir şey de konuştuk. Belki bu sohbet odaları da buna bir aracılık edebilir. Üniversiteler için bir araya gelip hani buna bağış kampanyası mı denir? Gönüllü destek olmak mı denir? Bunların yapılmasında fayda olduğunu düşünüyorum. E, çünkü bu bölümler gerçekten efektif olarak kullanılmıyor. Bu bölümlere imzacı, imza antrenörlüğü e, sıfatı yapıştırılıyor ama kesinlikle öyle değil. Öyle olmaması da gerekiyor. Öyle yönlendirilmemesi de gerekiyor. E, tüm ekürlerin, tüm atçıların e, okullara, eğitime destek olmasını bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Berktuğ, pardon Fatih, ben girdim araya ama e, yani hakikaten çok önemli bir konu bu. E, hani hafta sonu biz son düzlükte de konuşmuştuk. Hani Ahmet Güzelocak Ekürisi'nin bu anlamda e, hani hani meşaleyi ateşledi deriz ya. Geçen sene e, Veli Bey, Veli Akbulut e, Aygır'ın Batman Aslanı'nın gelirlerini aktarmıştı okula. E, aşım gelirlerini. Ama bu sene Ahmet'in de yaptığı bir adım onu öteye götürdü ve bence hani çok örnek teşkil edecektir. Hakikaten e, bu anlamda Güzelocak Ekürisi'ni hepimiz tebrik edelim. Çünkü neden biliyor musun? Bunun benzer bir örneği daha önce e, İstanbul Üniversitesi'nde olmuştu ve başarısız oldu. Çünkü arkasında kimse durmadı o dönemde. Hatta ben Tolga'nı görüyorum aşağıda şu anda, eğer mikrofon gönderebilirse Fatih, Tolga'nın bu olayı detaylı bir şekilde anlatsın. Çünkü önemli bir konu bu da. Ee, üniversiteler biliyorsunuz bu atları daha sonra açık arttırmayla satıyor. Ki çok iyi atlar satıldı e, bunların içerisinde. Çok iyi atlar yetiştirildi. E, bunlar hani orada yetişecek olan antrenör adaylarımızı, o atların büyümesi, beslenmesi, sahaya getirene kadar olan süreçte hani sadece kitaptaki bilgilerle değil birebir yaşayarak e, öğrenebilmeleri adına çok önemli imkanlar sağlıyor. Dediğim gibi bunun birçok okula yayılması konusunda e, Güzel Ocak Ekürisi bir hani dediğim gibi startı verdi ki orada hani senin de paylaştığın üzere şey de vardı. E, burs da e, veriyordu oradaki arkadaşlara, belli arkadaşlara ihtiyacı olanlara başarıları doğrultusunda. E, bu da açıkçası ayrıca bir katkı sağlamış oldu. E, hani hakikaten bunun daha da geniş kitlelere, daha da farklı okullara e, yayılması konusunda fayda olduğu kanaatindeyim. Faydası olacağı kanaatindeyim. Hani daha öncesinde de e, hani bu tip çalışmalar, münferit çalışmalar oldu. Dernekler e, çalışma yaptı. Hatta Safkan İngiliz Atı Yarışları ve Sahipleri Derneği, şimdi Levent de burada, o da daha iyi anlatacaktır. Belki o dönemde dernek başkanıydı. E, biz de yönetimdeydik, yönetim kurulundaydım ben de derneğin. O esnada e, Coolmoore'a e, öğrenciler gönderdik ki bunlardan bir tanesi şu anda eğitim, eğitim demeyelim de e, hani staj gibi yurt dışı bilgi, görgü, iletişim konularını arttırmak adına e, çok ciddi veteriner hekimleri gönderdik ki şu anda zaten onlardan bir tanesi çok büyük bir haranın müdürü durumunda da e, arkadaşlarımız. Hani bu tip örneklerin artması durumunda bence sektöre çok ciddi katma değer yaratılacaktır. Ki yani bu anlamda da Ahmet'i ben bir kez daha buradan tebrik etmek istiyorum. Emeklerine, yüreklerine sağlık ekürünün diyelim.
Evet, bence e, güzel bir noktaya değindiniz abi. E, demin Ahmet Güzelocak'ta sohbet odasındaydı. E, müsaitse tekrar bekleriz kendisini. Herhalde şu an bir telefon geldi çıktı kendisi. E, abi aslında e, özellikle bu şeyle bursla alakalı çok efektif çalışmalar yapılabilir. Ancak e, biliyorsunuz ki daha önce sohbet odalarında e, bir takım e, aracılar olup aracılar usulsüzlükle e, böyle çirkin bir şeylere imza attılar. O yüzden nedense devamlı böyle bir yardım etme kampanyaları böyle toplum içerisinde, yani en azından atçılık sohbet odalarında hoş karşılanmıyor. Çünkü kötü bir geçmişi var. Ancak buradan açıkça duyuru yapabiliriz. Çünkü biliyoruz e, çok büyük ekürler e, bizi dinliyor. Yani bunları bireysel aynı Ahmet Güzelocak'ın yaptığı gibi e, en azından yani herkes bir tane öğrenciye burs verse tabii ki kişisel olarak evet abi.
Fatih, bu e, sözünü kestim ama Ahmet Güzel Hoca'nın yaptığı rektörlük seviyesinde orada bir anlaşma ve sözleşme imzalandı. Böyle münferit bağışlar şeklinde değil. Zaten öğrencileri de onlar seçmedi. Sonuç itibariyle hani okulla, rektörlükle bir anlaşma imzalıyorlar. Ee, hani bunun burada e, suistimal edilebilecek herhangi bir durumun olabileceğini zannetmiyorum. Ben de şahit oldum e, sohbet odalarında zaman zaman geçmişte işte yardım kampanyaları falan düzenlendi. Ee, ama hani bu biraz daha hani resmi bir şey, biraz daha değil net resmi bir şey. Hani bunu eğer belli bir prosedüre, belli bir şeye bağlayabilirsek e, hem karşılıklı güven açısından, herkes tarafından yaratılacak olan karşılıklı güven açısından e, bence ciddi fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Yani hani dediğinde çok haklısın. Dediğin gibi hani suistimale müsait bir konu ama rektörlük seviyesinde karşılıklı imzalar atılarak e, yapılan bir organizasyonda e, hani bence herkesin elini taşın altına koymasında yarar olacak kanaatindeyim açıkçası.
Tabii. Hakan abi ben de onu söylüyorum. Yani e, a- aynı Ahmet Güzel Hoca'nın yaptığı gibi resmi bir şey yaptığınızda e, yani kafamı, ka- insanların kafasında da şu soru işareti kalmaz. E, gayet güzel çünkü ya biliyoruz daha önce işte e, köy okulunda işte kitap yok, şu yok, bu yok. İnsanların bu güzel duyguları suistimal edildi. Bu konu o konu gibi değil. Yani onu onu vurgulamak istedim. Çünkü yani e, burada bahsi geçen şey resmi bir şey. E, zaten Hakan abi de detaylarıyla anlattı.
Çok kısa bu konuda bir şey söylemek istiyorum Fatih'ciğim. <clears throat> Burada insanlar belki bağışçı olmak, donör olmak ister ve e, kafasında soru işareti vardır. Kesinlikle olmasın. Geçmiş dönemlerde de ben bizim okulumuzda olanları biliyorum. E, bağışlarda, bağışlar rektörlük üzerinden yapılıyor ve çocukların, öğrencilerin ödemelerini rektörlük yapıyor. Yani birebir şahıslara para yatırma, hesaplara para yatırma şeklinde değil, tamamen resmi üniversitenin vakfı üzerinden ve rektörlük üzerinden dönen bir sistem var. Uludağ Üniversitesi için böyle. Ben tüm üniversiteler için böyle olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle zaten biz şahıslar adına, şahıslara para toplama ya da şahısların şahıslara para yatırması sistemini zaten böyle bir şey kimse talep etmemesi lazım. Onun zaten bunun sonunda yanlışlıklar doğuyor. Ama dediğim gibi vakıf hesapları üzerinden, rektörlük ve üniversite yönetimleri üzerinden yapılan bağışlarda kafalarda en ufak bir soru işaretleri olmasın. Ben kendim çocukların bağışları aldığını da gördüm. Hatta hani kendisi söylemiyor mesela. İşte Rızvan Kahya mesela, o sanırım Barış Bey'di. Mesela belki açıklıyor, açıklama. Onun bile verdiğini biliyorum. Yani öğrencilere destek olduğunu biliyorum. Ee, tüm atçılık paydaşlarını öğrencilere, gerek Uludağ Üniversitesi gerekse diğer on tane fakültedeki birçok öğrenciye destek olmaya çağırıyorum. Birçok öğrenci gerçekten çok zor şartlarda e, bu mesleği icra ediyor. Öğrenciliği ve atçılığı aynı zamanda. Gerçekten zor. Eğitim, çok kaliteli eğitim veren okullarımız var. Devam etmekte zorlanan öğrenciler var. Maliyetler çok yüksek diyoruz hep atçılıkta. Sosyal hayatta da maliyetler çok yüksek hale geldi. Bu yüzden öğrencilerimize E, destek olabilecek tüm atçılara buradan yardıma çağırıyorum.
Bak Tolgahan da geldi.
Eğer
Ee, şeyle ilgili benzer e, bir çalışma var Berktuğ. O da İstanbul Üniversitesi'nde yapmıştı, yapılmıştı böyle bir çalışma. Ama o seninki gibi olmadı. Sonu onun biraz hüsran oldu herhalde. Ee, yani bunun sebepleri ve sonuçlarını da değerlendirmesi gerekiyor. Olumlu örnekler olduğu gibi olumsuz örnekler de oldu. Ee, yani destek verildiğinde neler olduğunun güzel örneğini sen gösterdin şeyde Uludağ Üniversitesi'nde.
Mutlaka.
Ama İstanbul Üniversitesi sizin kadar şanslı değildi belki de.
Evet.
Onlar da çünkü bir takım olumsuz şeyler yaşadılar.
Hı hı.
Onlara eğer anlatırsa Tolgahan da en azından bu işlerin artılarını eksilerini görüp e, bundan sonraki süreçte en azından daha doğru yol alabiliriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Tabii ki abi.
Pardon Fatih, ben senin işine soyunmayayım. Hemen şurada kapatıyorum şeyi.
Estağfurullah Hakan abi.
<laughs>
Yani çok ya- yardımcı olun. Çok teşekkür ederim herkesin önünde sana.
Estağfurullah.
Evet. Evet Tolgahan Bey, buyurun.
İyi, iyi akşamlar herkese, iyi sohbetler. Ee, şimdi Hakan abinin de dediği gibi biz İstanbul Üniversitesi olarak e, bir üç dört sezon boyunca yetiştiricilik faaliyetinde bulunduk. Hatta aygır da geldi üniversitemize. Ee, İngiliz aygırı Ederlezi geldi. Aygırı üniversitenin almasında, istemesindeki en büyük sebep de işte öğrencilerimiz aşım sezonunda aşımı da görsün. Eşleşme nasıl olur, ee, işte kısrak aşıma nasıl hazırlanır, bunu da görsün düşüncesiyle yapıldı bu çalışmalar. Hatta işte Ederlezi'de bir on on beş tane kadar da dışarıdan kısrak, e, gelmişti. Oradaki eşleşmeleri öğrencilerimiz gördü. İşte Arap kısrakları alındı. Hatta işte okulumuzda yetişen Ezer Döver var, en başarılı atlardan bir tanesi. Ee, işte tay nasıl doğar, kısrak nasıl gebe kalır, aşıma nasıl hazırlanır. Akabinde satış kataloğunu da öğrencilerimiz hazırladı bizim. Çok da güzel kataloglar yapmışlardı. Grafik bilen arkadaşlarımız vardı işlerinde. Sonra, e, hemen hemen TİGEM satışına benzer satışlar, ihaleler düzenledik üç sene boyunca. Yani üniversitede toplamda bir buçuk milyon kadar, iki milyon kadar da bir gelir sağlanmış oldu ki koşan atlardan da yetiştiricilik primleri, e, gelmeye devam ediyor. E, fakat sonrasında tabii gelip tıkandığı nokta konu maliyetler. E, tabii bakım maliyetlerinin artması, e, öğrencilerimizin de part-time olarak çalışma şansları buluyorlardı tabii bu burslar kadar. Orada part-time gelir de elde ediyorlardı. Fakat rektörlük bu bütçelere daha fazla dayanamadı tabii. Ülkemizin de son ekonomik durumları ortada. E, yetiştiricilik faslı kapandı. Elimizdeki son kalan atları da işte, e, geçen ay yedi tanesini daha sattık ve yetiştiricilik defteri kapandı üniversitemiz adına. Ama ekonomik destekleri tabii biz de alabilseydik. Daha önce, e, iki müdürümüz TİGEM'e de başvuruda bulundu. İşte aygır desteği konusunda işte sizin kullanmadığınız aygırlardan Biz kısraklarımızı eşleştirebilir miyiz? Sperma bize verir misiniz gibi. E, o dönemki TİGEM Başkanı çok şey yapmadı buna. Sıcak bakmadı vesaire derken sonra aygır bütçeleri olmadı. E, at sayısının azaltılmasını rektörlük istedi böyle silsile yoluyla. E, bugün bitmiş oldu ama bizim o dönemde yetişen öğrencilerimiz için de bugün sahada e, yardımcı antrenör, antrenör seviyesinde arkadaşlarımız var. Tay kırmasından, eşleşmesinden, doğumundan, kısrak hazırlamasından hepsini tecrübe etmiş oldular. Yani ben de işte programda da geçen hafta Hakan abinin de değindiği konu, işte Berktuğ'un da mesajları vardı. Ee, Uludağ Üniversitesi'nin bu konudaki atılımlarını çok doğru bulu- buluyorum. Çünkü öğrencilere ne gibi katkıları olduğunu yaşayarak gördük. Biz şu an devam ettirmiyoruz. İleride belki tekrar gündeme gelir. Ama sonuna kadar destekliyorum. Atçılarımızın da taşın altına elini koyması çok mutlu ediyor. İşte Ahmet Bey'in e, geçen yıllarda Akbulut ailesinin Batman Aslanı'nın aşım ücretini e, bir sezon boyunca bağışlamaları doğrudan atçılığa katkı. Neden? Bu öğrencilerimiz orada ne kadar varlıklarını güzel bir şekilde eğitimlerini daha donanımlı alarak mezun olurlarsa dönüp dolaşıp gelecekleri yer atçılık, işte çiftliklerde şans bulacaklar, sahada şans bulacaklar, aşım istasyonlarında şans bulacaklar. E, bu da doğrudan atçılığımızı bir nebze de olsun ileriye taşıyacak hamleler. Hatta yeri gelmişken şuna da değineyim. Yurt dışında e, işte daha önce veteriner hekimler gönderildi. Şu anda da İngiliz e, Atı Derneği, Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği e, yaklaşık bir yirmi kadar öğrenciyi Amerika'ya, yani yeni mezun özellikle belli bir yaş kriteri var. Antrenör e, kardeşlerimizi Amerika'ya, Landsend Harası'na gönderiyorlar. Kabulleri yapıldı. Çok da iyi şartlarda. İşte yaklaşık aylık iki bin altı yüz dolar civarı bir maaş alacaklar. Kalacak yerlerini Landsend e, temin edecek. Sadece son işte vize prosedürleri var. Son dönemde tabii daha uzun sürüyor bu. Birkaç ay sonra onlar da gitmiş olacak. Biz de üniversitemizi öğrencilerinden yönlendirdik. Kabul edilenler de var. Gitmek için gün sayıyorlar. Yani dönüp dolaşıp finalde bunlar hepsi atçılığın birer neferi sahada yer alacaklar. Bizler de gurur duyuyoruz bu genç kardeşlerimizin bu tarz atılımlarını ve destekliyoruz sonuna kadar.
Bir de Tolgahan tabii şey var, hani o, e, yani yardım ve destek üniversitelere ve buradaki kardeşlerimize, arkadaşlarımıza yardım ve destek sadece tabii burs vererek veya hani benzer, e, sözleşmeler yaparak değil ki çok bence çok çok önemli, çok değerli Güzel Ocak Ekürisi'nin yaptı ama sonrasında da buradan mezun olan arkadaşlarımızın senin, demin senin dediğin gibi büyük ekürlerde şans bularak, e, belli noktalara gelebilmeleri de orada da aslında dolaylı bir destek var.
Evet.
E, yani bugün birçok ekürde görüyorsun senin de söylediğin gibi, e, bu okullardan mezun olan arkadaşlarımız hani neredeyse baş antrenör gibi, yardımcı antrenör, bazı işte ufak lokasyonlarda baş antrenör gibi çalışıyor. Yani üç beş tane veya işte çiftliklere gönderenler oluyor. İşte geçen konuşmuştuk bizim işte Topaz arasında mesela Tuğban Bey beş ayrı ekibi var.
Evet.
Hepsinde ayrı ayrı. E, buradaki genç arkadaşlarımıza şans tanındı mesela, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Hepsi okullardan mezunlar.
Son tabii tabii son şans verdikleri de bizim işte yine son öğrencilerimizden Ufuk.
Bu da çok
Ben Ufuk'u da çok böyle evet.
tabii şey Hara'da şu anda o da değil mi? Şeyde Çatalca'daki Hara'da görevlendirdi.
A-, so-, Antalya'ya herhalde geçecek o. Öyle bir karar değişikliği yaptılar ama yani mesela Ufuk da bu sahada ben iyi yerlere geleceğine inandım.
Evet, evet.
Çok böyle, e, a-, açlığa yatkın.
Yani bu da dolaylı bir destek. Büyük ekürlerin de şans tanıması, kendi ekiplerine yardımcı birer antrenör olarak şans tanımaları bence o da ayrıca bir dolaylı destek olacaktır.
Tabii.
Çünkü hani sonuçta bu bir bayrak yarışı. Hani alaylı mektepli artık tartışması bana göre tamamen kapanması gerekiyor. Eskiden çünkü hani burada dinleyen varsa bizim tecrübeli antrenör arkadaşlarımız mutlaka tabii şey yapıyordur. İşte ya okulda o, o, e, okumakla bu işler olmuyor şeklinde. Hayır, okulda okumakla da bu işler oluyor. Aslanlar gibi de oluyor. O şanslar verildikçe e, bu kardeşlerimiz, arkadaşlarımız kendilerini çok da güzel gösteriyorlar. E, artık yani sahadaki belli tecrübedeki antrenörlerin biraz daha bu arkadaşlarımıza abilik yaparak, mentorluk yaparak, e, onlara yol açmaları gerekiyor diye düşünüyorum kendi adıma açıkçası.
Evet abi, yani şu anda mesela <clears throat> e, Berkan Kaçmaz kardeşimiz var.
E, evet.
Sedat Özcan ekürüsünde direkt ilk antrenör olarak uzun yıllar Sabri Bektaş'ın, son dönem Dinsel abinin yardımcılığını yapıyordu.
Evet.
İlk önce de bizim yanımızdaydı.
Evet.
Mesela. Nasıl?
İlk yıl bizim yanımızdaydı. Sonra oraya gitti.
He, doğrudur işte.
Evet.
Ben son büyük çalıştığı ekürler ilk aklıma geldi. E, yani yavaş yavaş pişip şimdi Sedat Özcan ekürüsünde ilk antrenör olarak bu kardeşimiz var. İşte Oytun şu anda sohbet odası, odamızda.
Evet.
Oytun da, e, bizim üniversitemizden mezun. O da okulda çok başarılıydı. Şu anda Aracı ekürüsünde antrenör pozisyonunda değil ama orada idari tarafta görev alıyor. O da çok gayet güzel götürüyor. Yani sahamız da yavaş yavaş abi kabulleniyor. İlk zamanlar tabii bir defans vardı.
Evet.
Ama şimdi, e, gayet güzel bir şekilde benimsiyorlar. Yeni gelen, e, çalışkan beyefendi kardeşlerimiz gayet şans bulabiliyorlar. Bu da mutlu ediyor hepimizi.
Evet.
Eskiden tabii böyle değildi. Çok ya, bunlar da hatta ne anlar? İşte
Tabii canım, çok defans vardı yani biz de görüyoruz.
aşırı vardı. Ama onlar da gö- yavaş yavaş hani o kadar da kötü olmadıklarını, e, gelişime de açık olduklarını gösterdiler. Üniversitelerdeki eğitim yavaş yavaş yukarıya doğru taşınıyor. Üniversiteler sahayla ne kadar böyle bağlantılı olmaları gerektiğini keşfediyorlar. Ünivers-, e, mesela sahadan üniversitelere giden hocalar oluyor. Son dönem işte Orhan Hoca yıllarca Jokey Kulübü'nde de veteriner hekim olarak çalıştı. İşte İstanbul Üniversitesi'ne geldi. Keza Uludağ'da yine sahadan sahayı bilen dostlar var.
Ve hakikaten
Bu da tabii